27 Mayıs ihtilali oldu bir sabah. O zaman ortaokuldaydım. Marşlar çalınıyor. Milli Birlik Komitesi'nden tebliğler yapılıyor. Radyo var sadece. Ve çıkan ses Albay Alparslan Türkeş, Kurmay Albay. NATO'ya ve CENTO'ya bağlıyız ve inanıyoruz. İttifaklarımıza sadıkız deniyor. Ve öğleden sonra ilan edilen kabinede de Selim Sarper Dışişleri Bakanı zaten. Selim Sarper Dışişleri olduysa meselenin solla alakası hiç olmadığı, hatta karşı olduğu açık. 27 Mayıs'a gelen yol demokrasi için çok maalesef yüz ağartıcı değildir. Yani onu da söylemek lazım. Çünkü muhalefet ve iktidarın kavgası çok hırçındır. Ciddiyetten de uzaktır. Zaman zaman koca koca adamlara yakışmayacak deliller ortaya sürülüyor. Mesela deniyor ki Seyhan Barajı toprak yığılarak yapılıyor. Köstebekler bunu delecek, baraj çatlayacak, patlayacak. Onun üzerine bu CHP'nin şeyleri, yorumları. Muhalefet böyle yapılıyor. İktidarınkisi daha komik. Ve nihayet bu uçak kazası denen elim olaydan sonra maalesef çok kıymetli birkaç hariciyecimiz bilhassa orada ölmüştür. Elim olaydan sonra bir vatan cephesi kuruldu. Vatan cephesi siyasi partiler kanununa aykırı olarak herkesi üye diye alıyor. DP Vatan Cephesi adı. Bu arada Tahkikat Komisyonu kurulmuş, parlamenter sisteme aykırı. Çünkü meclisin soruşturma ve yargılama yetkisi yoktur. Türkiye Büyük Millet Meclisi konvansiyonel değil.
Evet.
Ama 27 Mayıs'tan evvel bu komisyon raporunu vermiştir. Orada faaliyeti bitti, devam etmiyor yani. Bu memlekette demokrasiye adım atış çok olgun bir havada gitmiyor maalesef. Yani birinci Meşrutiyet Meclisi'nin kuruluşunda bir olgunluk vardır.
Evet.
1920-24 Meclisi harikalar yaratmış bir konvansiyonel meclistir. Ve 46'da tek parti rejiminden DP'nin kuruluşuyla ve diğer partilerin, sol partiler bile çıktı.
Açılışıyla bir ümit vardır. Maalesef 54'ten sonra bu olgunluk havası gitmiştir. Onu söylemek lazım.
Hocam çok vaktim dar ama bir şey sormak isterim.
Yani evet. Şimdi bu asma hikayesine gelince bunun ne olduğu bugün hala tartışılıyor. Kim bu kararı verdirtti? Milli Birlik Komitesi üyeleri mi aldı kendileri? Başka bir yerden bir başka grup mu bunlara ısrar etti? Buna bakıyorlar. Daha hala